Arkadaşlar, kedi tüyü dökülmesine veterinerimizin önerdiği bu vitamin çok iyi geldi. Şöyle ucundan kesip şöyle tüp şeklinde ve sıka sıka kedimize ufak ufak sıkarak, zaten benim kedim çok seviyor bunu. Bayılıyor tadına. Böyle tüp gibi sıkıyorum. Ee, bir kutu bit, ilk on günden sonra etkisi başlıyor. Tüy dökülmesi neredeyse yüzde seksen doksan azaldı. Çünkü bir normal tüy dökme var, bir de aşırı, bizimki aşırıydı. Çok memnun kaldık. Tavsiye ederiz.